Cloze test sorusu arkadaşlar. İlk boşluğumuz birinci cümleyle bağlantılı şekilde yer almakta. Hemen hem parçamızın ne anlattığını anlamak hem de birinci cümledeki boşluğu tamamlayabilmek için ilk kısma bakalım. Many newborn and toddler stars are not all that different from newborn and toddler humans. Prone, boşluk, both of cranky energy, loud and violent tempers, and indiscriminately wailing and vomiting heaps of disgusting matter in every direction. Şimdi parçamız yeni doğan, doğumundan biraz geçmiş yıldızlarla ilgili. Birçok yeni doğan ve doğumundan biraz geçmiş, işte yürümeye başlamış demek, yeni yürümeye başlamış anlamına gelir toddler. Ee, yeni yürüyen yıldızlar, yeni doğan ve yeni yürüyen insanlardan çok da farklı değil. Eğilimli, yatkın demek prone. Neye eğilimli? Ki burada e, huysuz nöbet enerjileri, e, sesli ve şiddetli cinnetler e, ve gelişigüzel ağlama ve e, yığın halinde e, her yöne kusma şeklindeki eğilimler. Bir şeye eğilimli, yatkın olmak derken yönelme hal eki neydi? To'ydu. Prone to. Prone to. O yüzden cevabımız A olacak. With ile demek. Hayır. For için demek. O da uygun olmuyor. Of, in, in anlamına geliyor. Hayır. In içinde demektir. O da uymuyor. O yüzden doğru cevabımız A olacak.